Arkadaşlar, bugün birçok insanın önemli bir problemi olan öksürük hakkında konuşmak istiyorum, bilgi vermek istiyorum. Öksürüğü akut ve kronik öksürük şeklinde değerlendirmek mümkündür. Akut öksürük 3 haftadan kısa süren öksürüktür. Genellikle solunum yolları enfeksiyonundan kaynaklanır. Covid-19, grip, bronşit, farenjit gibi hastalıklar nedeniyle akut öksürük ortaya çıkar, oluşur. Kronik öksürük ise 8 hafta veya daha uzun süren öksürük olarak tanımlanır. 3 ila 8 hafta arası süren öksürüğe, görülen öksürüğe ise subakut öksürük denir. KOAH, kronik enflamasyon, astım gibi ciddi hastalıklar da kronik öksürüğe eşlik edebilir. Kronik öksürükte altta yatan nedenleri ortadan kaldırmak gerek. Öksürüğü ortadan kaldırmak için 1. Şüşler 2, şüşler 4, şüşler 6, şüşler 7 ve şüşler 8 minerallerini dil altı olarak semptom bitene kadar 10'ar adet alalım. 2. Çam kozalağı özü çok etkilidir. 3. Ananas yemek. 4. Taze zencefili rendeleyip tüketmek ile Allah'ın izniyle öksürük problemlerinizden kurtulursunuz. Ayrıca nane ve kekik çayını herkese tavsiye ediyorum. Çok gereklidir. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Besinlerimiz ilacımız, ilacımız besinlerimizdir. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilacı gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun.